Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size çok şifalı bir bitkiyle geldim. Sarı kantaron bitkisi. İlkbaharda çıkıyor. Ee, yazın ortalarına kadar devam ediyor. Eğer trafikten uzakta güzel böyle organik bulursanız lütfen toplayın ve kurutun. Muhteşem şifalara sahip bir bitkidir. Şimdi sizinle hemen e, sarı kantaron yağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve yapmış olduğum, daha önce yapmış olduğum sarı kantaron yağını süzeceğim. Temiz, kuru bir cam kavanoz içerisine kantaronlarımızı dolduruyoruz bu şekilde. Ee, yarısını biraz geçecek. Çok fazla geçmesine gerek yok. üçte iki oranında oran olarak alalım. Ve güzel sızma zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Evet, bu oran çok iyi gördüğünüz şekilde kavanozumuzu bu şekilde dolduruyoruz. Ve üzerini geçecek kadar sızma zeytinyağı, iyi bir yağ kullanıyoruz. Fındık yağı da kullanabilirsiniz. Eğer güzel fındık yağı bulursanız. Şifası muhteşem. Her evde bence bulunması gerekir bu kantaron yağı arkadaşlar. Ben birçok kez e, bazı şeyler yaşadım cildimle alakalı. Yani yanıklar yaşadım ve her seferinde büyük şifa oldu bana. İnanın yanık kremlerinden çok daha etkili bu yapacağımız yağ. Cildin hızla tamir olmasını sağlıyor. Hücre yenilenmesini hızlı bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde dolduruyoruz neredeyse ağzına kadar. Çünkü herhangi bir taşma yapabilecek bir yağ değil bu. Ve ağzını kapatıyoruz. Bunu cam kenarına koyuyoruz. Güzel sıkıca kapatıyoruz. Cam kenarına koyuyoruz. İsterseniz her gün, isterseniz haftada iki üç kez şöyle bir çalkalayacağız ya da bir kaşıkla karıştıracağız bunu, tahta bir kaşıkla, temiz bir kaşıkla. Ve en az üç hafta bekleyecek. Ben tam tamına iki ay bekletiyorum yaptığım kantaron yağlarını, onu söyleyeyim. Çok daha güzel oluyor benim yaptığım kantaron yağları. Siz de e, en az üç hafta ve daha sonrasında da kendiniz belirleyin süresini. Cam kenarında bekletin. Muhteşem bir yağ oluyor. Bakın şimdi iki ay beklettiğim kantaron yağımı süzme vaktimiz geldi. Muhteşem bir yağ oldu. Bu yağ deri üzerinde oluşan enfeksiyonların hızla iyileşmesini sağlar arkadaşlar. Cildin hücre yenilenmesini hızlandırır. Aynı zamanda ayak mantarlarını da engeller bakın. Ve saçlarda hızlı bir uzama sağlar. Net olarak denenmiştir bu. Mutlaka deneyin. Bir de e, saçların güçlenmesini sağlar saç diplerinin. Çünkü cildi güzelleştirir, cildi canlandırır. Şu rengin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şifası içinde, her evde bulunması lazım.
Şu rengin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Eğer başınız ağrıyorsa alın bölgenize küçük hareketlerle masaj yaparsanız baş ağrısını dindirir. Bir de sırt ağrılarında da çok etkilidir. Lütfen bunu da deneyin. Eğer romatizmal bir takım ağrılar çekiyorsanız bunu mutlaka bulundurmanız gerekiyor. Masaj yaparak ağrılarınızı yine dindirebilirsiniz. Yalnız alerjisi olanlar mutlaka doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Bir de kanalımı takip etmiyorsanız eğer takip etmenizi tavsiye ederim. Çok ilginç, değişik, güzel videolarım sizlerle olacak. Küçük bildirim zilini de e, açmayı unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ellerinize böyle her gün krem gibi sürerek cildinizin yaşlanma etkisini geciktirirsiniz. Cilt lekeleriniz oluşmaz bakın. Ellerde, yüzde, ben yüzüme de kullanıyorum bunu. Muhteşem etkili. Bir de aklıma gelmişken hemen söyleyeyim, dudaklarda oluşan uçukları da engelliyor. E, bu kalan e, posayı da robottan geçiriyorum. Bunu da saçlarımda maske olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ondan söylemeden geçmeyeyim. Hiçbir şeye atmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz bakın. Doğanın kalbinden, doğanın içinden, en organiğinden kendimize küçük bir eczacı deposu yaptık arkadaşlar. Yapımı kolay, kullanımı da kolay. Evlerinizde mutlaka bulundurun. Şifalar olsun efendim şimdiden yapmak isteyen herkese. Selamlar, sevgiler.